Sesini açacak mı?
Bir dakika.
Hareketleri 5 kez yapıyoruz, tamam.
Güzel. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bacak çalıştıracağız.
Şimdi Cenin pozisyonundayız. Tamam.
Böyle.
Hı. Güzel. Yok, çok, tam çekme. Biraz daha. Yani temelde cenin pozisyonundayız. Yan yattık yani.
Hı.
Tamam. Alttaki bacağımızın küçük topuğu yere gelecek şekilde bacağı yere değdirelim. Süper. Ayağı. Şimdi üstteki elin gövdenin yanında. Güzel. Burada dizi kaldıralım. Üstteki dizi kaldır Batuhan. Bacağı kaldır. Bravo. <laughs> İstersek ayağımız burada flex de olabilir, point de olabilir. Nasıl rahat ediyorsak. Ayak.
Point daha rahat.
Tamam. Nefes aldık. Nefes vererek sanki yan dizin üstüne bir bardak koymuş da düşürmeyecek şekilde dizi yukarıya doğru kaldıralım. Tamam. Burada nefes al. Nefes vererek yukarı. Nefes al, bacağı indir. Nefes ver yukarı. Bravo, çok iyi. Nefes al, bacağı indir. Nefes ver yukarı. Süper. Nefes al, bacağını indir. Nefes ver yukarı. Güzel. Sadece gövdede bacak hareket ediyor olacak. Son bir tane daha yapalım. Nefes al. Nefes ver. Bacak yukarı. Burada kal şimdi Batuhan. Nefes aldık. Nefes vererek dizi aç. Güzel. Tekrar dizi katla. Nefes al. Nefes vererek aşağıya. İndir bacağı. Süper. Nefes al, dizi kaldır. Nefes ver, dizi aç. İleriye doğru bacağı kuvvetlice itelim. Tekrar dizi katla. Nefes al. Nefes vererek bacağı indir. Bravo. Nefes al, dizi kaldır. Nefes ver, dizi aç. Bacak uzun. Bacağı çıktığı noktada sabitleyin arkadaşlar. Aşağı yukarı hareket etmesin. Tekrar dizi katla, nefes al. Nefes ver, bacağı indir.
Son 2. Al nefes, bacağı kaldır. Ver nefes, bacak uzun. İleriye doğru it. Tekrar dizi katla nefes al. Nefes ver, bacağı indir. Son. Al nefes, dizi aç. Ver nefes, bacak uzun. Tekrar dizi katla nefes al. Nefes vererek in. Süper. Al nefes. Kaldır bacağı. Nefes ver. Burada kal. Altın vuruş. Bacağı ileriye doğru itiyorsun. 3, 2, 1 ve rahat. Dizi katla. Rahat. Güzel. Yaktı mı?
Ateş oldu şu an.
Güzel. Şimdi hadi diğer tarafa geçelim. Heh, güzel. Alttaki ayağın küçük topuğu yere değecek şekilde bacağı yerleştirdik. Ayak pointte. Nefes aldık. Nefes vererek dizi yukarıya doğru kaldıralım. Burada bacağı kasıktan kullanıyoruz. Bravo. Dizin yan kısmına sanki bardak koymuşuz da sen devam edebilirsin Batuhan. Nefes al, in. Nefes vererek yukarı. Sanki bardak koyduk da o bardağı düşürmeyecek şekilde bacağı yukarı kaldıralım arkadaşlar. Süper. Nefes al, bacağı indir. Nefes ver, bacak yukarı. Nefes al, bacağını indir. Nefes ver yukarı. Son bir tane daha. Nefes al, bacağı indir. Nefes ver yukarı. Burada kal. Nefes aldık. Nefes ver, dizi aç. İleriye doğru. Bacak uzun. Parmak ucu değecekmiş gibi. Tekrar dizi katla nefes al. Nefes vererek aşağıya. Nefes al, bacağı kaldır. Nefes ver, bacak uzun. Süper. Tekrar dizi katla nefes al. Nefes ver, bacağı indir. Son 3. Nefes al, bacağı kaldır. Nefes ver, bacak uzun. Tekrar dizi katla nefes al. Nefes vererek bacağı indir. 2. Al nefes. Ver nefes, bacak uzun. İleriye doğru iyice it. Tekrar dizi katla nefes al. Nefes ver, bacağı indir. Son. Al nefes. Ver nefes, bacak uzun. Bravo. Tekrar dizi katla nefes al. Nefes vererek indir. Altın vuruş. Al nefes, bacağı kaldır. Ver uzun bacak. Burada kal. Parmak ucunu ileriye doğru kuvvetlice itiyorsun. Sık. 3, 2, 1 ve rahat. Dizi katla. Rahat. Süper. Şimdi sumo squat yapalım.
Yapalım.
Bacaklarını omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyorsun Batuhan. Arkadaşlar güzel. Parmak uçlarımız hafif yanları gösteriyor. V şeklini veriyoruz ayaklarımıza. Bravo. Çok fazla çevirmeyelim, dengemizi bozmayalım. Kollar önde uzun. Nefes aldık. Nefes vererek daha çok baskıyı topuklarda hissederek aşağıya. Süper. Nefes alarak yukarı. Bacakları tam açmak yok arkadaşlar. Nefes vererek tekrar aşağıya. Burada bacaklarınıza ne kadar güveniyorsanız aşağıya inebildiğiniz kadar çökmeye çalışın. Süper. Nefes alarak yukarı çık. Nefes ver aşağıya. Güzel. Nefes alarak yukarı. Üst gövdeyi sürekli düz tutuyorsunuz. Uzun tutuyorsunuz öne doğru. Aşağı indikçe gövdeyi öne doğru indirmek yok. Nefes al. Nefes vererek çök. Nefes al yukarı. Nefes ver aşağıya. Süper. Nefes al yukarı. Nefes verin. 3. Nefes al yukarı. Nefes ver in. Süper. Nefes al yukarı. Nefes vererek in. Tekrar nefes al yukarı çık. Nefes vererek in. Burada kal. Altın vuruştayız. Ve kalçayı küçük küçük aşağıya doğru bastır. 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 Güzel. 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Rahat. Güzel. Yukarı çıktığımızda bacakları şöyle sallayabiliriz. Silkele bacakları rahatlasın. Şimdi üçüncü hareketimizdeyiz. Yan yatıyoruz. Şöyle güzel bir point flex yapalım. Şu her iki hareketinde yanmasını hafifletecek. Biraz daha açacak, rahatlatacak. Şimdi alttaki bacağı katlıyoruz. Güzel. Öne doğru getirebilirsin biraz bacağını. Altı katlı bacağını öne doğru getirebilirsin. Rahat etsin vücut. Güzel. Üstteki bacak uzun ve bacağı biraz şöyle arkaya doğru taşıyalım. Süper. Tam kalça düzleminde olacak. Ayakta, flex'te. Süper. Şimdi bacağı burada 1-2 santim yukarıda taşıyoruz. Tamam mı Batuhan'cığım? İndir biraz daha aşağıya. 1-2 santim yükseklikte sadece. Şimdi nefes alarak bacağı kaldır. Kalça yüksekliğine gel. Bravo. Nefes ver, parmak ucu uzun. Point. Tekrar flex. Nefes al. Bu şekilde aşağıya. Süper. Nefes al, bacağı kaldır. Nefes ver, point. Bravo. Tekrar flex. Nefes al. Aşağıdayız.
Nefes al, bacağı kaldır. Nefes ver, point. Point'i, flex'i güçlü yapın arkadaşlar. Tekrar nefes al. Nefes vererek aşağıya. Süper. Nefes al, ayak flex'te. Nefes ver, point. Uzun. Parmak ucun değecek gibi. Tekrar flex. Nefes al. Topuk değecek gibi. Ve aşağıya. Nefes al, bacağı kaldır. Nefes ver, point. Tekrar flex. Nefes al. Aşağıdayız. Son. Nefes al, bacağı kaldır. Nefes ver, point. Flex'e gel. Burada kal. Aşağı indirmeyelim bacağı. Altın vuruş. Parmakları biraz daha kendine doğru çek. Topuğu ileriye doğru iterek pas. Küçük küçük bacağı yukarı. Süper. İt. 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Rahat. Süper. Güzel. Şimdi diğer taraftayız. Şimdi kardeşi de rahatlatalım. Alttaki bacağımız katlı. Güzel. Ayak flex'te 1-2 santim yukarıda. Nefes al. Bacağı kalça yüksekliğine getir. Nefes ver, point. Parmak ucun uzun. Tekrar flex. Nefes al. Bu şekilde aşağıya in. Ve nefesi ver. Tekrar nefes al. Bacağı kaldır. Nefes ver. Parmak ucu uzun. Tekrar flex. Nefes al. Nefes vererek aşağıdayız. Süper. Nefes al, bacağı kaldır. Kalça yüksekliğinden yukarı çıkmayalım. Nefes ver, point. Süper. Tekrar flex. Nefes al. Vererek aşağıya. Son 2. Al nefes. Ver point. Tekrar flex, nefes al. Aşağıdayız. Bacağı çıktığı noktada sabit tutmaya çalışalım arkadaşlar. Nefes al, bacağı kaldır. Nefes ver, point. Tekrar flex, nefes al. Nefes vererek aşağıya. Kaldır bacağı flex'te. Point'te nefesini ver. Güzel. Tekrar flex. Burada kal. Altın vuruş. Parmakları iyice kendinize doğru çekin. Arka hamstring, arka bacak kasınızı hissedin. Topuğu ileriye doğru iterek pas yapıyoruz. Küçük küçük bacağı yukarıya doğru itelim. Süper. Süper. 4, 3, 2, 1 ve son. Rahat.